Kanseri yenen minik Ali Asaf'ın balon uçurtma hayali binlerce insanı Sancaktepe'de bir araya getirdi. Rengarenk balonlar gökyüzüne bırakıldı.
Bütün çocukların hayali için balonlar gökyüzünde.
Kanserle verdiği zorlu mücadeleyi kazanan 4 yaşındaki Ali Asaf'ın balon uçurmak istiyorum dileği milyonların yüreğine dokundu.
Güzel gösteriye, bu güzel maça canlı.
Her şey bir mesajla başladı. Babası Samet Demir'in sosyal medyadan yaptığı "Bizim fazla çevremiz yok, oğlum balon uçurmak istiyor, gelir misiniz?" çağrısı üzerine Sancaktepe Belediyesi harekete geçti.
Maşallah. İşte alkışlardan, işte coşku.
Sosyal medyada bir mesaj paylaştı. Bizim çok kimsemiz yok diye. Yanıldın Samet kardeşim. Bak burada ne kadar çoğuz. Senin kocaman bir ailen var.
Sosyal medyada paylaşım yaptığınızda böyle bir kalabalık bekliyor muydunuz?
Hayır, hiç beklemiyordum. Daha doğrusu beğenileceğini bile düşünmedim bu kadar. Ama Allah razı olsun, halkımız çok büyük destek verdi. Her şehirden balon uçuranlar bile var. Çok teşekkürler herkese.
Meydan Park'ta düzenlenen balon ve uçurtma şenliğine Türkiye'nin dört bir yanından binlerce vatandaş katıldı.
Evet, kocaman bir alkış. Bütün çocukların hayali için balonlar gökyüzünde.
Gökyüzüne binlerce balonun bırakıldığı etkinlikte duygusal anlar yaşandı.
Zaferle ilgili olan bütün çocuklar için.
Çok duygulandık. Bu kadar insan bizim için gelmiş buraya. Ali Asaf'a umut olmak için, diğer hastalara umut olmak için gelmişler. Herkese çok teşekkür ederim.
Yani Asaf'la her şeyi birebir yaşadığım için hani şu an duygularım böyle anlatamam. Hani bayağı böyle mutluluktan hani eşimle gelirken ağladık hani gerçekten. İnşallah bundan sonra her şey çok güzel olur. Asaf hastalığını yendi. İnşallah Asaf herkese umut olur ve bu süreci herkes böyle çok güzel bir şekilde balonlarla kutlayarak atlatır.
Bütün çocukların hayali için balonlar gökyüzünde. Ali Asaf için.